Türkiye'nin en büyük muhalefet partilerinden birisi anasını satayım gitmiş Atsız paylaşmış. Tamam mı? Ben tabii ki bunu eleştireceğim anasını satayım. Çünkü bunlar ittifaklar CHP ile. Ben de CHP'liyim. Yani bunu tabii ki eleştireceğim anasını satayım yani. Atsız paylaşmak ne çünkü yani artık. Atsız'a gelene kadar bu ülkede tecavüzcü, kadın düşmanı, katil, terör sempatizanı olup belli kesim tarafından her yıl ölüm yıl dönümü anılan, mezarlarına toplu ziyaret yapılan daha neler neler Atsız bile aralarında en masumu kalıyor. İnternetin final boss'u anasını satayım yani bu gerizekalılık. İnanılmaz bir şey. Atsız'ın azınlıklara memuriyet vermemeliyiz gibi fikirleri var ve bugün adama ata diyorlar. Ya sormayın anasını satayım ya. Sormayın abi. Atsız'a gelene kadar demek de demek. Teker teker hangisi daha... Tabii abi ya. Evet abi. Omurgadan whataboutism. İnanılmaz bir şey ya. Deliriyorum ya. Deliriyorum yani. Çok acayip. Ya bu nasıl bir çar gerçekten? Ay kesin şimdi like'larında porno falan çıkar, şey yapmayayım dur. Like'larına bakacaktım da. Neyse ben Twitter'da genelde böyle tartışmalara falan girmem de bayağı bildiğin hani kendilerini kaybetmişler anasını satayım ya. Bu arada Meral Akşener'in tweetinin altında da çok korkunç yani hani. Ya Allah aşkına tipe bakar mısın abi? Evdeki Hitler anasını satayım. Alper Özkaya. İyi Parti'nin Atsız paylaştığını görünce solcuların Yılmaz Güney savunmasına şaşırmıyorum. Abi inanılmaz ya. Bir de bak bir şey diyeceğim. Şey demişler bir de bak. Bunun altında bir tane çocuk gelmiş şey demiş. Buna niye şaşırıyorsunuz ki? İyi Parti zaten milliyetçi bir parti değil mi? E tamam, Hitler de paylaşsınlar o zaman bro. Yani böyle bir gerzek bir mantık olabilir mi? İyi Parti zaten milliyetçi çizgiden gelme bir parti. Bunun paylaşılmasından normalde var. Bu normal değil abi. Bu normal değil. Bu normal değil. Milliyetçi söylemlerde bulunabilirsin. Milliyetçi bir çizgide olabilirsin. Ama gelip de ayan beyan Atsız paylaşmayı normalleştirmemeliyiz. Acayip bir şey yani bu. Herife bıyık ekleyince Hitler oluyor. İnanılmaz. Tabii ki anasını satayım ya. Ben Atsız'la ilgili yayın yapacaktım bir ara. Atsız kitaplarını falan okuyordum. İki tanesini falan okudum. Hatırlamıyorum. Neydi? Bir tane bunun ünlü bir kitabı var. O var. Bir de bir tane daha, neyse. Notlarını mı falan şey yapmışlar bunun. Allah aşkına ya böyle bir şey olabilir mi? Hayatının bütün cephelerinde inandıklarını savunmaktan vazgeçmeyen, mücadelesini Türk milletine adayan, fikir dünyamızın ve edebiyatımızın büyük temsilcilerinden Hüseyin Nihal Atsız'ı saygı ve rahmetle anıyorum. Yuh! <laughs> Kavgam değil, hayır. Al. O kadar büyükse bir at alsaymış. Ha, ruh adam mı ne? Öyle bir şey aynen. Ruh adam, ruh adam. Ruh adam öyle bir şey galiba. Ruh adamlı bir kitap işte. Şuraya bir Atsız külliyatı koyalım. Ve insanlar ancak unutulduğu zaman ölürler sözünü hatırlayalım ha. Ben bu saatten sonra İYİ Parti'ye, Meral Akşener'e sahip. Ben zaten duymuyordum da.
En azından muhalefette ve kendisini bir tık şey yapmıştır diye düşünüyorum. Bir tık yumuşatmıştır diye düşünüyordum. Yok abi. Abi Ats'a göre 8 farklı koldan hain ve düşmanıymışım abi. Bana dikkat edin. Evet bu arada. 100, 140 Jornus izlemedim. Ya bunu koyan insan ya hakikaten. Ha, Ruh Adam, Ruh Adam bu kitabı. Bir de Deli Kurt. Ruh Adam ve Deli Kurt. Bizim çete gelen Ruh Adam da atsızcı mı acaba? Değil değil. Değil. Böyle bir şey yok yani. Al amına koyayım. Nihal Atsız'ın vasiyeti. Yağmur oğlum. Bugün tam 1,5 yaşındasın. Vasiyetnameyi bitirdim. Kapatıyorum. Sana bir resmimi yadigar olarak bırakıyorum. Öğütlerimi tut, iyi bir Türk ol. Komünizm bize düşman bir meslektir. Bunu iyi belli. Yahudiler bütün milletlerin gizli düşmanıdır. Ruslar, Çinliler, Acemler. Acemler var mı hala anasını satayım? What the fuck is Acem? Hani var da yani tabii ki var da hani. Acemler ne anasını satayım yani. Ruslar, Çinliler, Acemler, Yunanlılar tarihi düşmanlarımızdır. Bunları al. Tamam mı? Bulgarlar, Almanlar, İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar, Araplar, Sırplar, Hırvatlar, İspanyollar, Portekizler, Romenler yeni düşmanlarımızdır. Oğlum Romenler ne yaptı sana? Hayır, Romenler ne yapmış olabilir? Oğlum şu adam sana ne yapmış olabilir ya? Ya bu adam sana ne yapmış olabilir? Bu adam sana ne yapmış olabilir? Ne yapmış olabilir bu adam sana? Neredeydi ya bu benim? Bro, bu adam nasıl senin düşmanın olabilir?
2013'ün bombası. Kobra
Allah aşkına adamın Kobra Murat Show diye gökkuşaklı arka planı var anasını satayım ya.
Show. Kremini sür.
Oğlum bu Kobra Murat Show inanılmaz. Abi sen de Romanyalı değil miydin? Ya bu arada ikisi biraz karışık şeyler. Ben biraz şakasına birleştiriyorum ikisini de. Roman ve Romanyalı tabii ki farklı şeyler biraz. Deus Dios hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ya bir şey değil mi? Geçen şeye çok üzüldüm lan. Eskiden abi eskiden harbiden şöyle bayağı sağlam göbeğim vardı. Bir avuç şu kaldı elimde. Harbiden buna biraz üzülüyorum. Ya heybetli bir göbeğimiz vardı eskiden. Yok yani bir şey yok artık. Bira göbeği gibi bir şey kaldı. Ya abi bence Atsız çok sakat bir konu çünkü ne söylersek aynı şeyler Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya gibi figürler için de söylenebilir. Bence bütün sıkıntı olan insanları silmeliyiz. Söylenebilir bu arada.
Söylenebilir bu arada. Söylenebilir ama bakın şeyle alakalı bir şey. Gündemle alakalı bir şey yani, anladın mı? Yani şimdi gidip de abi Türkiye'nin en büyük muhalefet partilerinden birisi bunu paylaştığı zaman bununla ilgili bir şeyler söylemek gerekiyor bence. Ya yarın öbür gün Yılmaz Güney paylaşsalar, İbrahim Tatlıses paylaşsalar yine söyleriz mesela. Hani. Evet. Japonlar, Afganlılar ve Amerikalılar yarınki düşmanlarımızdır. Japonlar. Japonlar. Like Japonlar. Bulamadım. Bunun bir tane çok cringe bir reklamı vardı. Ha, dur bakayım. Ha.
All right, everyone, let's focus up.
Ha.
It's time to raid.
<laughs> Neyse tamam, cringe reklamı da olalım. Şöyle Japonlar yani, anladın mı? Japonlar bizim, vay be, inanılmaz yani hani. Okey. Afganlılar ulan Afganistan diye bir yer kalmadı zaten. Neyse. Bu ya bir de bu da değil yani, tamam mı? Bu da değil yani. Bunlara geçiyorum. Ermeniler, Kürtler, Çerkezler, Abazalar, Boşnaklar, Arnavutlar, Pomaklar, Lazlar, Lezgiler. Bunlar ne? Ben artık bilmiyorum bunların kim olduğunu. What is Lezgi? What is Pomak? Pomak ne oğlum? Aranızda Pomak var mı mesela? Böyle bir şey var mı yani? Pomaklar. Pomak'ın ben ne olduğunu bilmiyorum. Hiç duymadım yani. Büyük ihtimalle bildiğimiz bir şeydir. Başka bir adıdır falan. Pomak Balkan hakkı. Bulgar göçmeni. Lezgiler, Gegiler. Çeçenler içerideki düşmanlarımızdır. Bu kadar çok düşmanla çarpışmak için iyi hazırlanmalı. Tanrı yardımcın olsun. Okey abi. Nasıl yapacağız o zaman bu işi? Nasıl olacak bu iş? Adam sepete ürün ekliyor sanki. Sakura iş adamı Türklere şunları dedi. Türkler ülkelerinin değerini bilse çok kötü duruma düşer. Tüm dünyayı ele geçirir. İyi ki Türkler CHP'ye oy atmaya devam ediyor. Tabii abi. Direkt yani. Yeter valla. Saygı ve rahmetle anıyorlarmış işte. Bu böyle bir konu. Bununla ilgili tepki verdim. İnanılmaz derecede salak insanlar geldiler. Ben de bunu sizlere yani ben de bunun altını çizme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü yani böyle bir şey yok yani, anladınız mı? Aranızda belki böyle konuyla ilgili bilgisi olmayan olabilir. Atsız böyle bir adam. Şey gibi yansıtmaya çalışıyorlar sürekli Atsız'ı. İnanılmaz derecede entelektüel bir milliyetçi gibi yansıtmaya çalışıyor. Öyle bir şey değil. Irkçı, kafatasçı yani. Kızının babası hakkında açıklaması var bu konuyla ilgili. Evet. Onu bunu bilmem. Ben Seyfo dayıcıyım arkadaş.